Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yasin'le Eyes oynuyoruz. Yani göz. Biz az önce oynadık oyunu. Bir sürü gizli kitap. Biz az önce oynadığımız için artık öğrendik.
Çıkıyorum ben.
Bekle beni bekle. Beni bekle. Vallahi küserim.
Aa, iki tane, üç tane altınımız oldu. Duvarlara bak göz.
Karşıya mı?
Duvarlara bak, göz var mı?
Karşıya mı gidiyoruz?
Evet gideceğiz Allah'ın izniyle. Hadi gidiyoruz. Göz aldım mı?
Ben de alıyorum. Gel.
Buranın hali ne aldım?
Gitme bir yere bak. Aa,
Aldım.
başka bir şey yok.
Burada da bir şey kalmadı.
Gel. Beni takip et şimdi. Bir tane oda var.
Kanka ilk önce çıkışı mı bulsak? Çünkü çıkışı en sona bırakırsak.
Gel gel. Burada bir oda var. Gel buraya. Yasin buraya gel.
Göz var mı duvarlara bak. Göz yok mu? Şu anda bu tarafta bir yerde.
Testere buldum. Para buldun? Hiç.
Hı hı.
Sen mi yapıyorsun?
Evet. Şu an ben yapmıyorum.
Ben yapıyorum.
Eski bir küre.
Eski bir küre mi? Ben de yeni bir küre.
Hadi çıkıyoruz.
Ha ha ha. Bekle beni, bekle beni.
Direkt yan odadayım. Direkt karşı odaya geçtim. Eski odaymış zaten.
Gel. Bir tane adım daha atacağız.
Dümdüz ilerle.
Gel bu odaya, gel bu odaya, bu odaya gel.
Hangi oda?
Neredesin?
Hangi oda?
Gel, geliyor, gel buradayım. Geldi. Neredesin, yanımda mısın?
Ben göz aldım bir tane daha.
Ha.
Kanka bodrum, bodrum katına ineceğim ben şimdi. Sen de üstte oyna.
Hayır, ben tek gidemem, ben korkuyorum. Beraber gidelim. Bak bakayım nerede gözlen. Beni bırakmasana Yasin ben.
Gelsene bu tarafa.
Geldim gel. Aa göz. Beni bekle Yasin.
Bir odayı gezdim gel.
Çekmeceyi aç bakayım, dolapları aç, para var mı?
Çek, çekmecede bir sikim yok.
Çekmecelerde bir şey oluyor ama. Şunu açsana, sen burayı açmıyor musun hiç? Ben göz aldım az önce.
Ben de bir tane daha aldım.
Çikolata parçacıklı kurabiyeler, en azından onlardan. Bir dakika. Burada bir şey var, gel. En azından onlar, onlardan ne yazıyordu bilmiyorum. Aa çıkış burasıymış ya Yasin.
Neresi?
Aa bak.
Neredesin?
Gel, gelsene.
Neredesin oğlum sen?
Bak buradayım. Gel. Aynı odadayız.
Heh.
Karşısı çıkış işte. Bak X çıkış yazıyor.
Aha.
Salak başına kaçıyormuşuz. Bodrum'a mı iniyoruz? Gel önce odaya girek, gözden bak bakayım.
Gözden bakıyorum. Burası neresi?
Üst kat. Gel üst kat. Gel gel Bodrum.
Aşağı iniyor, aşağı iniyor.
En aşağı mı?
Aşağı iniyor şu anda.
Gelsene Yasin.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Nergis.
Nerede Bodrum?
Beni takip ediyorsun değil mi?
Evet senin arkandayım.
Burada bir sürü altınlar var.
Aa kapı. Aa Yasin altın bir tane daha buldum.
Ben aldım onu köpek.
Ben aldım. Gel. E burada bir tane var.
Takip et beni sen.
Bir dakika neredesin?
Burada bir tane daha var.
Neredesin?
Buradayım oğlum, neredesin sen?
Ben bilmiyorum ki sen neredesin. Aa gördüm seni. Aldın mı? On oldu. Aa bak burada da bir tane var.
Al.
Aldım.
Tükür.
Burada da bir şey yok. Fareler geziyor arkadaşlar.
Evet.
Ay ben kaldım burada fare.
Bir tane daha buldum.
Buldum. on iki oldu. Birazdan kaçacağız arkadaşlar.
Bir tane daha aldım.
Neredesin? Ee, anahtar bulmamız lazım.
Bilmiyorum.
Bak burada da bir tane var. Aa göz de var burada.
Gözü de var. Herkes geliyor.
Nereye gidiyoruz?
Gel takip et beni.
Burada bir tane daha var. Kaç diyor.
Herkes kaç.
Yasin kaç diyor. Aptal kaç diyor. Nereye gidiyor?
Kaçtım ya işte ben.
Arkadan kaçacaktık. Tekrar.
Tekrar.
Arkadaşlar bir tanesini yapamadık. Şimdi tekrar yapıyoruz.
Ama artık ezberledik nerede ne var diye. Bu odada hiç bok yok, çıkalım direkt buradan.
Var ki burada.
Hayır, bu odada hiçbir şey yok kanka. Bazen şu dolaptan çıkıyor, çıkarsa bak.
Çıktı mı?
Evet.
Çıkışı buluyoruz. Biliyoruz zaten. Gel karşıya.
Gözü aldım.
Ben de aldım.
Şimdi direkt buraya bakıyorum. Bu odada da sanki bir şey yok. Yoksa.
Vardı. Bak burada. Bak testere çıktı.
Başka altın var.
Aa göz Yasin.
Al kanka.
Aldım gel. Geliyor musun? Gel. Şu odaya hemen gel.
Ben geliyorum.
Bak buradayım. Arkana bak. Evet buradayım. Gel. Bu odada göz var Yasin. Aldım göz.
Bize de göz var. Tamam, bir tane daha altın buldum.
Burada. Burada da buldum. Bir tane de şey buldum. Numara buldum. Hadi gidelim gel. Bodrum ama. İlk önce gözden bak. Aa, ilk önce şu odaya. Evet. <gasps> Geliyor Yasin beni bırak. Nerede? Baksana.
Sakın bu, bu iki kapı da aynı yere gidiyor.
Biliyorum. Arkadaşlar çok korkunç.
Ne kadar güzelsin.
<laughs> Arkadaşlar ya bak. Bir tane adam var ya kafasına buraya arkaya bakıyor.
Ha.
<laughs> Ona bet. Neredesin Yasin? Gel buraya, öleceksin şimdi ha.
Şu an çok yakınımızda.
Baksana tuştan. Kaç tane var sende? Ne yapıyorsun oğlum? Ne oldu? Aptal. Hadi gidelim.
Çıkalım.
Bakayım bekle bekle, bende üç tane şey var.
Kaç kaç kaç. Herkes kaç.
Koş.
<laughs>
Pezevenk hala gitmemiş.
Ay bakayım mı? Üç tane var bende.
Bende de üç tane var.
İlk önce sen bak sonra ben bakayım.
Koşu şeyim olmadan çıkmıyoruz, tamam mı?
Tam koşu şeyimizi dolduralım. Ay arkadaşlar çok korkunç ya.
Adam altına on kilo bıraktı.
Ha. <laughs> Sen girmişsin, ben direkt köşe.
Sen ne benim içime girmişsin oğlum?
Bak bak gözden.
Kanka duvarda bir şey var.
Biliyorum onu. Gördüm, bir işe yaramıyor.
Çiven buldum.
Bak gözden bak. Gözden bak nerede, sonra git. Daha benim şeyim dolmadı ki Yasin. Gir odaya direkt. Beni unut.
Altın buldum.
Beni unuttun. Geç talak. Geç öyle. Dur şuradaki yazıyı okuyacağım. Buradaki çekmecelerde bir şey yok. Gidek mi?
Hadi gidelim Bodrum'a.
Ee, şimdi Bodrum'u ilk önce gözden bakıyorum. Bir dakika. Ben bakıyorum.
Bodrum'da bu sanki. Evet, Bodrum'da.
Evet. Bodrum'da. Tam Bodrum'a gitmiyoruz. Bekliyoruz. Birazcık bekleyelim. Yukarı çıksın gitsin. Sonra senden bakalım. Geliyor.
Tahminlerimiz doğruymuş.
Arkadaşlar bakın. Televizyon gidip geliyor.
Televizyon korkudan sıçtı amına.
Harita var. <laughs> Bak biz bu odadayız Yasin. Kaçışta hemen burası da merdivenler. Biz bu odadayız.
Kaçış yerini unutmadın değil mi? Ben unuttum valla.
Buranın karşısında direkt. Nereye gidiyorsun Yasin? Kapıdadır belki.
Bir bakayım mı nerede bu?
Senden bak. Bekle biraz bekle. Hala Bodrum'a mı? Bodrum'da.
Bodrum'da tuvalet ya.
Çık hadi Bodrum'dan. Gelip gelip gidiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Yasin'de de o kadar çok ses var ki. Gittin mi?
Bak bakayım.
Ha. Bak bakayım. Ben mi bakayım bu sefer?
Ben baktım ben baktım.
Hala Bodrum'da ya. Gözükeyim içeri geri kaçayım.
Kaç kaç dedim.
Anana.
Ya mal.
Hokkamonanaki. Tekrar. Neyse bu da Bodrum'dan çıkmıyordu. Bir şey olmaz. İyi. Aç dolabı. Bu dolapta bir şey. Ya sen niye ki de bir benim açtığım dolabı açıyorsun Yasin? Aa para. Ben alacaktım onu gıcık. Gittin mi? Neredesin?
Şu odaya gel.
Karşı odadayım ben.
Ben de buradayım gerizekalı. Bu odada sanki hiçbir şey yok bu.
Para buldum.
Hiçbir şey yok.
Aa göz buldum, gel al. Sende de gözüküyor mu? Gel gel, nereye gidiyorsun? Ben bu odaya geliyorum. Gelsene Yasin.
Ay gel şuraya.
Bir oda daha vardı. Gel. Gel Yasin. Yasin gel.
Şu gözü alayım.
Gel. Koş. Koş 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 koş. Bu odaya gel.
Herkes belki altın buldum.
Gel buraya, gel buraya be.
Onları satayım.
<laughs> Gerizekalı. Gel. Bu odada şu ya çekilsene önden geçeyim. Geçemiyorum.
Haha ben aldım.
Aa ben de aldım. Testere buldum.
Yemin et aferin.
Şimdi gidiyoruz.
Kanka yerdeki köşelere iyi bak.
Neden?
O hep buralardan çıkıyor.
Bakıyorum. Da yok. Yok ki. Hiçbir şey. Sende kaç tane göz var?
Burada. Neredesin oğlum sen?
Neredesin Yasin?
Bende iki tane var sende.
Bende de iki tane var. Ben bir tane daha göz buldum ama. Şu anda ama gidip alamıyorum orada mı diye.
Hadi gidelim.
Bakak mı ilk önce?
Gel gidelim gidelim.
Bir anda bizim peşimize. Aa bak duvarda göz var Yasin. Aldım. Beni unuttun.
Bomboş oda.
Çıkak mı? Ben bir bakayım mı? Nerede diye.
Bak bakayım.
Merdivenlerden aşağı indi Bodrum'a. Yukarı gidek gel.
Şu anda bizim burada. Şu anda bizim burada.
Bodrum'a indi ama. Yukarı çıkak, yukarı çıkak gel.
Bodrum'a inmedi. Asik Bodrum'a inmiş. Nergis kaç odaya gir. Gel gel.
Yukarı yukarı. Yasin yukarı gel.
Kanka gel.
Allah'ım ya Rabbim. Yukarı geliyor musun?
Kanka. Adam geliyor. Kaç kanka.
Tamam ben çıktım çıktım. Para buldum. Nerede?
Ama sen kaç kaç yazısı geliyor senin önüne çık. Siktir lan.
İçeri girmemiş miydin sen?
İçerideydim.
Tamam ben bu odadayım. Gel beni al. <laughs>
Ben şimdi o odayı nereden bulayım?
Yukarı çık, ben seni bulurum. Beni unuttun sanmıştım. Bir de baktım ki işte. Para buldum.
Neredesin? Buradayım bak şu an iki, iki bölmenin bir yerindeyim.
Yukarı çık.
Buradayım oğlum, nereye geleyim?
Gel sağa dön. Şeye dön. Peki. Ben şimdi senin karşına çıkarım. Sen gel benim olduğum yere.
Beni karşı.
Bak bu odalar, bu kapıların olduğu bölmedim. Aa evet evet. Oraya doğru gel. Gel. Evet.
O siktir sen başka bir sandım. Gelsene oğlum, beni takip et.
Ediyorum zaten. Önündeyim hatta. Gel. Gel şu tarafa gideceğiz. Düz ilerleyeceğiz gel. Ben o odaları aldım, açtım. Aa ben burayı da açmışım. Gel bu. Yasin gel gel. Nereye gidiyorsun? Düz ileri gideceğiz gel.
Aa bak burada kapı var gel. Aa tuvalet. Hastane sınıfı ya ilk yardım.
Neredesin oğlum?
Gel bak burada.
Nergis nerede?
Gel bu odaya gel. Çok korkuyorum ya. Aa tuvalette para vardı en son. Aa gitmiş. Lan. Karşı odaya hadi gel. Bu odada bir şey yok. Bu odada da bir şey yok ki. Tıbbi belgeler var. Bir şey buldun mu? Aa kapı. Para. Hem de iki tane.
Ben bir tanesini ben aldım.
on üç. Hadi gel. Düz ilerleyeceğiz şimdi.
Şimdi Bodrum'a inmemiz lazım, biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum gel. Çıktın mı odadan?
Hayır.
Çıksana artık gel. Gel biraz bu tarafa da.
Bodrum'a gidiyoruz hadi.
Hayır hayır şimdi değil mal mısın?
Gel dediğimi yap hadi.
Gel bu, oda, bu tarafı açmadım ben. Belki burada para çıkar.
Nergis gel hadi.
İndin mi aşağı?
As
Geliyor gel gel gel. Gel gel gel. Koşuyor musun? Gel bu odalarda da çıkabilir. Ben burayı açmadım.
gel.
İki tane para buldum.
Şu desenli olan yerlere gel.
Buraya.
Hı hı.
Koşuyor muyuz?
Ben koşmuyorum.
Ama odada para vardı.
Gel gel, ben sana çok güzel paralar. Bir tane oda buldum.
Bu odaya ben girmiş, girmiştim.
Girmişiz zaten.
Geri dönüyorum. Bekle bakayım, bekle bakayım, gel gel.
Kanka, kanka bütün paralar Bodrum'da.
Biliyorum gel. Kaçmamız lazım bizim.
Bakalım nerede, bak bakayım. Hı.
Bodrum'un bir üstünde.
Bekle şimdi ben bak. Şu an nerede? Bodrum'a indi.
Tam gel. Az önceki odaya gideceğiz gel. Çık odadan hadi. Gel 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 gel. Şu odalara girdik biz. Gel o şimdi merdivenlerde gel. Şu odaya gel. Geliyor musun? O odada para mara vardı çünkü ben gördüm az önce. Dolapları açtım.
Kanka bütün paralar Bodrum'da
Bak burada bir sürü kağıt var gel. Bak bu dolapları da aç bakayım. Bak para var mı?
vardı.
Gel bu burada da var bir sürü paralar. Gel yukarı çıkalım. Bak para buldum. Para. Bu ne? Burası çok gergin, zar zor nefes alabiliyorum. Gel. Gel iniyoruz. Bakayım mı nerede?
Bak benim bir tane kaldı.
Ee, en üst katta bizim olduğumuz yerde. Gel yan odaya gidiyoruz. Gel gel. Gel hemen yan odaya. Gel gel buraya gel. Gelsin buradayım. Burada da para var.
Yemin et.
Testere var bende. Gel bu kapıyı açacağım.
Aç bakayım.
Gel. Mutfağa ışınlanabiliriz. Işınlanalım mı? Mutfağa.
Işınlanarak mı?
Işınlanalım gel. Bodrum'a ışınlandık.
Yok lan mutfak.
Ben Bodrum'dayım.
Salak ben mutfaktayım.
Nerede bu şimdi bilmiyorum ki.
Salak ya.
Bakayım mı?
Bak.
Bodrum'da.
Bodrum'da. Nergis bir tane tek altın kaldı.
Evet. Bulalım onu da. Onu da burada bulacağımıza eminim. Bakıyorum yine.
Kanka şu anda bu nerede?
Yukarı geliyor, yukarı geliyor, yukarı geliyor, merdivenlerden çıkıyor. Tam senin olduğun katta.
Mutfak hangi katta?
Ben şimdi bakıyorum yerlere, para bulacağım.
Benim olduğum yere gel.
Bekle, para bulacağım. Benim şeyim bitti ha.
Benim bir tane kaldı.
Bitti, oyun bitti. Şimdi çıkışı bulmamız lazım.
Nergis hızlı.
Benim şeyim bitti. Bak ben öyle geleceğim. Bir tane daha.
Bak.
En üst katta geliyorum. Koş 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 koş. Nergis koş.
Nergis mutfağa gel, beni almadan çıkma.
Alacağım zaten de merdivenler nerede?
Dümdüz ilerle ilerle. Aha bir tane daha para bulduk.
Göz buldum. Bitti bitti paramız. Para alma ihtiyacım. Bakayım mı? Gözün bitti mi senin?
Bitti.
Geliyor yanıma.
Abi benim yanımda şu anda.
Gitmem, bir tane odaya girmem lazım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Lan man sen yürürsen bile seni bulamaz. Bil, anladın değil mi? Dümdüz. Yani dümdüz gideceksin, sola döneceksin.
Düz gideceğim. Kapıda.
Neredeyse sonuncuyu da kullandık.
Sen bulamaz mısın?
Bu videoyu izleyeyim mi?
İzle. Diğer oyuncu bekleniyor. Ay. Ay çok korkunç. Kaçacağız hadi. Kaçacağız hadi.
Hadi kaçarak diğer bölüm oynayalım.
Diğer bölüm oynayacağız.
Kızı hatırladın?
Evet Sera.
Gerizekalı. Semih'le nasıl ayrıldılar ya?
Niye ayrıldılar?
Bilmiyorum ki.
Hızlı olman lazım. Şutla var. Seni şutlayabilir. Yanımda şu anda. Bekle biraz gitsin yanımdaki şey ses. Şu anda benim yanımda.
Üç tane verdi.
Ee?
Kanka şu an benim yanımda.
Bak bakayım nerede? En üst katta aşağı iniyor. Dur dur gelemem şimdi.
Sıkıştık burada amına.
Bir daha bak.
Mutfak hangi katta kanka?
Senin o sen sen mutfaktasın ya zaten.
İşte hangi katta?
O yatak odasının karşısında merdivenlerin orada. Dur. Bekle bekle. Bak. Nerede bu? En üst katta geliyorum.
Mutfağa gel tamam.
Bu tarafa mı dönecektim?
Dümdüz dümdüz.
Hadi Nergis. Bir daha bakabilir misin?
Son hak Nergis, emin misin?
Eminim.
Yine yanlış yön ya.
Ölürsek var ya. Kanka yanlış tarafa kaçın herhalde. Kanka çıkışı bir türlü bulamadık ya.
Sen kaçabilirsin. Kaçsana. Gözden bak ilk önce. Ver. Kaçamıyorsun. Ama kaçmak istiyoruz. Birlikte kaçın diyor. Benim de oraya gelmem lazım.
Salsana bana tut şunu.
Senin yanında. Koşa basabilirsin.
Şimdi.
Ölme lütfen, ölme ama.
Bak merdiven burada gerizekalı.
Ama senin yanında, sen de neredesin biliyor musun? Kaç, kaç Yasin, Yasin kaç, koş, koşa bas, koşa bas. Bakıyorum, basıyorum, tuşa bastım.
Hı.
Ay nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum, izin vermiyor ki kaçın.
En üst kata gitsek kaçabiliriz. Dur direkt düz ilerleyeceğiz, sonra bu tarafa mı döneceğiz? Kaç merdiven yok şimdi.
Kanka direkt dümdüz ilerleyeceksin. Hiçbir şey yapmayacaksın. Direkt kapı çıkış önünde zaten.
Biliyorum, biliyorum. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Ee, o yukarı, en yukarı gittiğinde sen koşacaksın, geleceksin. Sonra hep beraber kaçacağız. Birlikte kaçın diyor. Yoksa kaçamıyoruz.
Nergis bak şutlayacak seni hadi.
Yok, şutlamayacak bak. Çok korkunç bir sesi.
Gece altına <laughs> işemez. İnşallah Nergis.
Yok, ben korkuyorum.
Bak bakayım nerede şu an. Çıkıyor.
Bakayım mı? Bakıyorum. En üst kata gitti. Koş Yasin gel.
Hadi koş.
Diğer taraftan bu tarafa döneceğim.
Tamam biliyoruz.
Koşa bas. Yanıma gel. Hızlı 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 hızlı. Hemen odaya gir. Odaya gir. Odaya gir. Gir buraya gir.
Hızlı gel çıkalım, hızlı direkt çıkalım.
Hayır.
Hadi Nergis.
Gel gel. Gel Yasin gel.
Yeah!
Bir sonraki bölüm, bölüme mi gideceğiz şimdi?
Bence videoyu kapat, yirmi beş dakika falan oldu, çok sürdü.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.